Adiyat suresinin tefsiri. Nüzul bilgisi. İniş sırasına göre 14. suredir. Asır suresinden sonra Mekke'de inmiştir. Sure adını 1. ayette geçen ve koşan atlar anlamına gelen adiyat kelimesinden almıştır. Meal ve tefsir. 1 ila 5. ayetler.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Soluk soluğa süratle koşan, koşarken ayaklarını vurarak ateş çıkaran, sabah erkenden baskın yapan, orada tozu dumana katan ve düşman topluluğunun ortasına dalan atlara andolsun ki, insan gerçekten Rabbine karşı pek nankördür.
Bu ayetlerde savaş sırasında düşman üzerine saldıran atlar tasvir edilmekte ve eski savaşların insandan sonra en önemli unsuru olması dolayısıyla atlar üzerine yemin edilmektedir. Yeminin amacı böylesine yararları bulunan ve insanların en çok sevdiği mallardan olan atları onlara bağışlayanın Allah olduğuna işaret etmek, özellikle sonraki ayetlerdeki mesajın önemine dikkat çekmektir. 6 ila 8. ayetler.
İnsan gerçekten Rabbine karşı pek nankördür. Hiç şüphesiz buna kendisi de şahittir. Hiç şüphesiz o, mal sevgisi sebebiyle çok katıdır.
Burada insan kelimesiyle özellikle hidayetten nasibini alamamış insanların kastedildiği ifade edilmiştir. Bu ayetler söz konusu insanların tabiatlarına yerleşmiş bulunan Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük, kadir bilmezlik, mal biriktirmeye düşkünlük ve nimetin şükrünü yerine getirme vecibesini umursamama gibi olumsuz özellikleri ortaya koymaktadır. 7. ayet, insanın kendisinin de bu nankörlüğünün farkında olduğunu, buna bizzat kendi vicdanının da tanıklık ettiğini belirtmektedir. Ayet, Allah'ın verdiği nimete karşı nankörlük edenler için bir uyarı anlamı taşımaktadır. Mal diye tercüme edilen 8. ayetteki hayır kelimesi çok mal, servet anlamında kullanılmıştır. 9 ila 11. ayetler.
Acaba bilmiyor mu ki, kabirlerde bulunanlar çıkarıldığı ve kalplerdeki ortaya konulduğu zaman işte o gün onların Rabbi kendilerinin her halinden mutlaka haberdardır.
Bu ayetlerde dünya menfaati ve servet biriktirme hırsıyla cimrilik ve nankörlük eden kimse kendisine ne derece kötülük ettiğini düşünmeye davet edilmekte ve uyarılmaktadır. Aksi halde o kişinin kıyamet gününde kabirlerde gömülmüş bulunanların dışarıya fırlatıldığı, bütün gizliliklerin ortaya döküldüğü, gönüllerde gizli olan niyetler ve maksatların açığa çıkarıldığı zaman perişan olacağı bildirilmektedir.
Kalplerde gizlenenlerin ortaya konması, niyet halinde kalıp eyleme dönüşmeyen kötü düşüncelerin mutlaka cezalandırılacağını değil, davranışların dayandığı niyet ve yöneldiği amaçların değerlendirileceğini ifade etmektedir. 11. ayette işte o gün anlayacaklar ki Rableri onlardan tam manasıyla haberdardır buyurulması, Allahu Teala'nın onların niyetlerini ve yaptıklarını önceden bildiği gibi kıyamet gününde de her şeyden haberdar olduğunu ortaya koymaktadır. Çünkü onun ilmi sonsuzdur. Hiçbir şeyden gafil değildir. Gizli olanı da, aşikar olanı da, öncekini de, sonrakini de bilir. Ayetlerden öğrendiklerimiz. Surede atlara yemin edilerek böylesine yararları bulunan ve insanların çok sevdiği bu malları onlara bağışlayanın Allah olduğuna işaret edilmektedir. Sure, Allah'ın verdiği nimete karşı nankörlük edenler için bir uyarı anlamı taşımaktadır. Allah dünyada verdiği nimetlere karşı nankörlük ve cimrilik ederek bu nimetlerden kendi yolunda harcamamış olan kimselerin yaptıklarından mutlaka haberdardır ve yapılanların karşılığını da ahirette verecektir.